Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bahçemiz için böyle güneş enerjili ışıklardan almıştık. Şimdi bunları dikeceğiz. Ben mesela bir tanesini şu karpuz bölümüne dikeceğim. Evet.
Güzel durdu.
Bunlar böyle gece, gündüz ışık topluyorlar. Gece de çok güzel yanıyorlar.
Yanıyorlar.
Bir tanesini de bakın bu çiçek şeklinde olanı da böyle dikeceğiz. Evet.
Sonra
Şimdi sarı olanı şu arada mesela nasıl geçeceğiz oraya?
oraya geçmen lazım.
Şuradan geçeceğim. Sarı olanı da buraya dikiyorum.
Buradan tam gözükmüyor. Şöyle göstereyim size arkadaşlar.
Sonra bir kısmını şuraya.
Ne örüyormuş? Ne örüyormuş diyor bize.
Karpuzun içine diktim. Bir tane biberin orası çok uzun ama bence de karpuzun oralara dikmek daha mantıklı. Güneş alması açısından.
Evet arkadaşlar, şu an dikiyoruz.
Tamam. Burada minicik bir kelek herhalde, değil mi? Kelek.
Onlar güneş enerjisiyle şeyle alıp yanacak gece.
Evet.
Evet, canım hep ondan dikiyor onlar.
Aynen öyle olacak.
Son iki tane kaldı ama bence bu kadar dikmek yeter.
Hepsini dikelim.
Şuraya da diktik gerçi.
Oraya bir tane diktik.
Bir tane daha dikelim bence oraya. Bir tane daha. İki tane olsun en azından.
Heh. Bakın mavimizi de buraya diktik.
Şuraya, şu sağ bölüme bir tane daha dik.
Bahçede henüz bir çiçek yok. Bari biz çiçeklendirelim bahçeyi de.
Sanki bak hele şöyle bakınca orada lale açmış gibi oldu.
Bir tane daha dikelim.
Evet, değil mi? Bahçede çiçek yoktu.
Şu bölüme bir tane daha dikelim.
Ben şimdi var ya onu görmeseydim ama bak hele lale çıkmış derdim.
Dur. Bu dedemiz
Aynen.
Ne
bu da.
Bence şu sarıyı bu tarafa alalım. Siyah buraya dikelim. Siyahlar daha güzel şey.
Bir iki tane olsun bence. İki tane olsun.
Biberden görünse biraz kısa bir yere dikeyim o zaman.
Bence ki
Hangi? Ha, şuraya mı? Şuraya dikiyorum. Bak şurası tam güneş alan bir yer. Bir tanesi. Buraya.
bir de altından çiçek açıyormuş.
istiyorsa.
Yani gerçekten çiçek gibi duruyorlar.
Bir tane şuraya dik, şuraya dik bir tane de.
Olsun. Bunu da
Onda
Yani.
buraya diktik.
şuraya bak, bak şurası, şurada güzel durur. Bak şurada bir tane boşluk var, oraya dik.
Tamam, bunu da buraya diktik.
İkisi de derinlerde olmasın. Bir tanesi de şurada olsun.
Orası güneş almıyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşürüz.